Herkese merhaba, Sosyal-X TV'ye yeniden hoş geldiniz. Ben Nazlı Yürek. Bugün sizlerle ESASLI Meselelerde tekrar birlikteyiz. ESASLI Meselelerin bu bölümkü konuğu Yavuz Yiğit. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Bize birazcık kendinizden bahseder misiniz?
İsmim Yavuz, soyadım Yiğit. İstanbul'da doğdum ve hayatımın neredeyse tamamını İstanbul'da geçirdim. 6 ay kadar bir Belçika'da yaşamışlığım var. Onun dışında çoğunlukla İstanbul'daydım. Yeditepe Üniversitesi'ni bitirdim. Uluslararası Ticaret ve İşletme bölümünü. İstanbul'da Nevzat Ayaz Lisesi'nden mezun oldum aynı zamanda. Okul hayatım çok yoğun bir şekilde öğrenci kulüpleriyle geçti. Sivil toplum örgütleriyle geçti. Okulun kariyer günlerinde aktif çalıştım. Okurken mutlaka çalışmak zorundaydım. Ekonomik durumumuz çok iyi değildi. Çalıştım da aynı zamanda. Okul bittikten sonra da yine gençlik temalı sivil toplum örgütlerinde çok aktif çalışmalarım oldu. Yani bu aktif derken sadece gidip gelmek değil, projelerde liderlik yapma, projeleri yönetme gibi epey bir deneyimim oldu orada. Şu anda da Okul Dışı diye bir organizasyonumuz var. Bir eğitim şirketimiz var. Orada ders dışı aktiviteler eğitimleri yapıyoruz. Münazara Hitabet Derneği'nin başkanıyım. Bir de uluslararası bir vakfın ATA İnsani Yardımlaşma Derneği'nin Türkiye koordinatörüyüm. Türkiye Ortaklıklar Koordinatörüyüm. Böyle.
Peki, okul dışını birazcık açabilir misiniz? Neler yapıyorsunuz? Nedir? Ne kadar süredir var?
Şöyle, yani dinleyen herkese de aslında faydası olabileceğini düşündüğüm bir mantığı anlattıktan sonra hani oraya giriş yapayım. Ben okurken okul dışında yaptığım faaliyetlerden çok fazla verim aldım. Yani okuduğum sırada işte üniversitedeyken Avrupa'nın bütün ülkelerine gitme fırsatı buldum neredeyse. Yani Portekiz dışında bütün Batı Avrupa'ya gitme fırsatı buldum ve cebimden 5 kuruş para çıkmadı bunun için. Sponsorlar, işte okulun desteğiyle birlikte çeşitli yarışmalara katıldık orada. Bir kere çok Türkiye çapında yaklaşık hani toplamda geçtiğimiz işte 15 sene içerisinde 50'den fazla şehre gitme fırsatı buldum ve büyük çoğunluğunda da para harcamadım. Sivil toplum örgütleri sayesinde oldu. Okul dışındaki yaşamımdan çok ciddi öğretiler aldım ben. Yani uluslararası ticaret bitirdim ama daha çok okulun münazara kulübünden mezun oldum diyebilirim. Dünyanın pek çok iyi üniversitesinde eğitimler aldım. Oxford'da, Cambridge'de işte liderlik, sosyal girişimcilik üzerine, hitabet, münazara teknikleri üzerine eğitimler aldım. Çok gezdim, çok eğlendim, çok fazla insan tanıdım. Network'üm çok gelişti. O yüzden bu sayede Ve bunu da aslında okul dışındaki faaliyetlerle elde ettim. Şimdi biz okul hayatı dediğimiz zaman bizi çok kısıtlı öğretiler aldığımız, yeteneklerimizi çok sınırlayan, bizi kürsüye çıkartmayan, bizi merkeze koymayan ve genelde oturduğumuz ve bir şeyler dinlediğimiz bir şey anlıyorum ben okul deyince. Yani projenin içinde değilsiniz, değilseniz de öğrenemiyorsunuz. İstediğiniz kadar eğitim alın. O laboratuvarda çalışmadıkça, o kürsüye çıkmadıkça, yani bugün bir öğretmen olacak bir kişi ilk stajını üniversitenin son sınıfında yapıyor. Yani üniversitenin son sınıfında birilerine bir şey öğretmek için kürsüye çıkıyor. Bu çok vahim bir durum. Yani o yüzden biz okul dışının okul kadar önemli olduğunu düşünüyoruz. Yani işte bir eğitimde yani akademik olarak Ece bir ders aldıysa, Yağız bir ders aldıysa, onu uygulamazsa eğer o eğitimin neredeyse hiçbir işe yaramayacağını düşünüyoruz. Yani çok az işe yarayacağını düşünüyoruz. Uygulamasız bir şekilde öğrendiği zaman. Zaten batıdaki birçok kuruma baktığımızda ya da işte Singapur gibi PISA testlerinde iyi durumda çıkan okullara baktığımızda hep katılımcılığı görüyoruz. Demokratik katılımcılık görüyoruz. İşte henüz ilkokul çağlarında çocukların projeler tasarladıklarını, projeler yaptıklarını görüyoruz. Uygulamalar yaptıklarını görüyoruz. Biz de hani madem okulun içerisinde bu uygulamalar yapılmıyor, madem okulun içinde böyle yetenekler kazandırılmıyor gençlere, bunu okul dışında yapalım diye bir işte vizyonla çıktık ve çeşitli eğitimler yapıyoruz.
Aslında sizi okul dışını kurmaya tetikleyen şey kendi hayat deneyimleriniz oldu diyebiliriz bir nevi.
Evet, yani ben çok eğlendim ve işte bittikten sonra da çeşitli derneklerde eğitimler yaptım ve gençlerin kapasite artışlarını gördüm yani. Hani işte münazara eğitimleri yapıyoruz biz. İşte ne kadar geliştiklerini görüyoruz. Yani okulda aldıkları bilgilerin belki de 10 katı bilgiyi işte o genel kültür çalışmalarında kendi kendilerine alıyorlar. Kitap okumaya sevk ediyor. Bunu gördükten sonra yani böyle bir hani hem kendi deneyimim hem de bittikten sonra yani kendim kulüp çalışmalarını falan azalttıktan sonra profesyonel hayatımda yaşadığım, karşılaştığım gençlere katkısını görünce böyle bir fikirle ortaya çıktı.
Peki okul dışının biraz daha içeriğinden bahsedebilir misiniz? Ne gibi dersler veriyorsunuz müfredattan farklı olarak?
Yani şöyle, yetenek bazlı, birincisi hani istediğimiz şey yetenek geliştirmeleri, ikincisi entelektüel becerilerini arttırmaları, üçüncüsü de bu entelektüel becerinin dışında hani bir zevklerinin de artması. Bu sebeple biz şöyle bir tasarım yaptık. Yani zevk derken sanat zevkinin artması, müzik zevkinin artması da buna dahil. Bu yüzden şöyle bir konsept geliştirdik. Mesela hitabet eğitimleri veriyoruz. Kişisel gelişimlerine katkı sağlaması için. Ve bunu pratik olarak uygulatıyoruz. Yani kürsüye çıkartıyoruz. Sürekli yani yapılan eğitimlerin tamamı yani üç şey var. Birincisi interaktif olması, ikincisi eğlenceli olması gerektiği, üçüncüsü de faydalı olması gerektiği. Yani bir eğitimde eğer eğlenmiyorsa, gülmüyorsa insanlar, biz bunun çok iyi bir eğitim olduğunu düşünmüyoruz.
O yüzden birincisi bu interaktif çalışmalara çok önem veriyoruz. Entelektüel çalışmalara çok önem veriyoruz. Örnek diyelim hitabet çalışması alıyorlar, tiyatro eğitimi alıyorlar. Koromuz var, bir müzik koromuz var ama bu sıradan bir koro değil. Mesela işte bir konser salonunda konser verecek bir koro değil, bir kaymakamlığın önünde konser verecek bir koro, bir tiyatronun önünde konser verecek bir koro. Yani sıra dışı yerlerde konser verecek bir koro. Neredeyse bitirmek üzereydik çalışmaları, pandemi dönemi girdi. Yani böyle çalışmalar görecektiniz. Yani biz İstanbul'un çeşitli yerlerinde şarkı söyleyecektik. Ve işte hani bir ay kadar daha çalışması gerekiyordu arkadaşların en azından. Ama pandemi dönemi girince bu koro çalışması, tiyatro çalışması falan hepsi durdu. Çünkü onlar daha pratik isteyen çalışmalar. Mesela Monopoly ile ekonomi diye bir dersimiz var. Monopoly oynatırken ekonomi öğretiyoruz. Rock'n'roll ve yakın dünya tarihi dersimiz vardı. Yani müzik tarihi öğrenirken dünya tarihi de öğreniyorsunuz. Yani Beatles'ı görüp 68 kuşağını dinliyorsunuz. Yani Beatles'ı ortaya çıkartan sebepleri de dinliyorsunuz. İşte bunu açamadık bu atölyeyi ama hani açacağımız atölyelerden biri Yüzüklerin Efendisi üzerinden demokrasi anlattığımız, siyaset anlattığımız bir dersimiz vardı. Bunu planlıyorduk ama işte pandemi dönemi onu da biraz baltaladı. Yani dersler multidisipliner, interaktif ve eğlenceli şekilde tasarlanmış yeni nesil bir aslında okul burası. Böyle.
Peki online olarak devam ediyor musunuz şu anda etkinliklerinize el verdikçe?
Evet. El verdikçe devam ediyoruz. Yani hitabet atölyemiz devam ediyor. Mesela Modern Türkiye Okumaları Atölyemiz başlayacak şimdi Ocak ayında. İşte sosyal liderlik atölyemiz devam ediyor. Devam edebilenler devam ediyor. Ama işte tiyatroyu durdurduk, koroyu durdurduk. Yani onlar çok hani verim alamıyoruz o çalışmalardan. Yani aktif olarak o sırada orada olması gereken işler olduğu için. Ama onun dışında şey devam ediyor. Diğer çalışmalar devam ediyor.
Aslında biraz bahsettiğiniz gibi interaktif alanlar olduğu için online eğitimde bu şu an verebildiklerinizin yeteri kadar verim alınabildiğini düşünüyor musunuz?
Verebildiklerimizden alındığını düşünüyorum. Hani bir araya gelse iyi olur ama yani %80 aldıklarını düşünüyorum. Çünkü çok eğleniyoruz yani oyun oynarken. Oyun oynatıyoruz biz çoğunlukla. Ve bu evden de oynadığı zaman eğleniyor insanlar. Ama tabii ki düşme olacak ama hani mevcut şartlara göre en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Hani bir araya gelsek çünkü hani daha fazla gülecek insanlar, daha kahkahayla geçiyor ama hani bizim gördüğümüz şeylerimizde bir azalma olmadı. Yani eğitimlerimize talepte öyle dramatik bir azalma olmadı. Hani işte 18 kişi gelirken 15 kişi geliyor ve kalıyorlar, devam ediyorlar. Hani öyle büyük bir azalma gerçekleşmedi. İnsanlar bir süre sonra alıştılar. İlk zamanlarda sıkıntı yaşadık ama şu anda sıkıntı yaşamıyoruz.
Peki genel anlamda sizi nasıl etkilediğinden bahsedebilir misiniz birazcık daha pandemi sürecinin ve online eğitim durumunun? Yani online'a geçtiğinizde verdiğiniz müfredatta, yani müfredat demek doğru olmaz ama verdiğiniz eğitim içeriğinde bir azalma, çoğalma, eğitim saatlerinde bir değişiklik yaşandı mı? Ya da çok pardon bölüyorum, gelen öğrencilerin profilleri ya da işte ulaşılabilirlik açısından daha fazla yere ulaşabildiğinizi düşünüyor musunuz?
Gelen öğrencinin profili biraz değişti. Şöyle değişti. Erkek öğrenciler gelmemeye başladı. Yani çok az erkek öğrenci. Zaten bu tarz çalışmalara erkekler daha az katılırken online olunca daha az geliyorlar. Bu çok net. Yani böyle 2-3 tane erkek görünce o diyorum hoş geldin yani seni kaybetmeyelim. Yağız diyorum. Bu ilginç bir şey oldu ama bu oldu gerçekten. Zaten hani kızlar daha fazla aktiflerdi. Bunu da geçen Twitter'da yazdım hatta yani kızlar daha fazla katılıyordu bu tarz etkinliklere. Kendini geliştirme ile ilgili, entelektüel gelişim arttırma, sanatsal beceri arttırma ile ilgili işlere. Pandemi olunca ekstra. Yani kızların sayısı değişmedi ama erkekler daha da azaldı. Bunu gözlemledim. Birincisi o bir nokta. İkincisi bizi şu açıdan çok etkiledi. Yani hani online eğitim sürecine adapte olduk ama öncesinde biz çok iyi bir merkez kurmuştuk. Yani böyle 3 katlı, işte çok şık, tasarımı çok iyi olan, işte yani içeride herkesin çok rahatlıkla vakit geçirmek isteyeceği. Yani çok uzun vakitler harcadık. Çok ciddi ekonomik yatırım yaptık. Bir köşktü yani. Hani 3 katlı bir köşktü. Orayı kapatmak zorunda kaldık. Ve o çok ağırdı bizim için yani. Hani hakikaten hani oradan çıkışımız böyle hepimiz için çok duygusal bir andı. Ve pandemi dönemi bizim o hayalimizi biraz öteledi. Ve işte 9 aydır online yapmaya çalışıyoruz çalışmaları ama ilk aşamada çok etkilediğini söyleyebilirim. Yani bireysel olarak ben şahsen psikolojik olarak da çok etkilendim, ekonomik olarak da çok etkilendim. Çünkü çok ciddi bir hayalimiz de orası bizim. Çok işte orijinal bir gençlik merkezi açmak. Ama kısmet olmadı yani hani bu biraz vurdu bizi. Ardından da yani uyum sağladığımızı düşünüyorum. İşte şeye zorluk yani artık insanlar alıştılar. Katılımcı da oluyorlar. Yani bizim çalışmalarımızda şey olmuyor. İşte kamera açmayan olmuyor. Yani ekrandaki işte insanların büyük bir çoğunluğu kamerasını açıyor. Yani en azından bir 15-20 kişiyi mutlaka görüyorum karşımda. Çünkü katılmak istiyorlar. Yani biraz eğlenceli geçiyor eğitimler. Hani bu yani anlatıcıyla biraz ilgili gerçekten ya da anlatıcının formatıyla yani tarzıyla da biraz ilgili. O yüzden onu atlattığımızı düşünüyorum. O yüzden eğitimlerimizde böyle çok ciddi bir daralma olmadı. Yani Münazara Hitabet Derneğimiz var aynı zamanda. Onun eğitimlerinde de yani geçen akşam kutuplaşmayla ilgili zor bir ders, Türk siyaseti, siyaset tarihi anlattığım bir ders yaptık. 180 kişi geldi. 3,5 saat sürdü yayın. 3,5 saatin sonunda 170 kişiye düştük. Yani 10 kişi gitti.
Ve insanlar kaldılar yani. 3,5 saat de aralıksız konuştuk bu arada. Yani ara verdik 10 dakika, 20 dakika. Hiç öyle bir şey de olmadı. O yüzden kalıyorlar yani. Bu biraz hani ukalalık olmasın ama ya gerçekten anlatıcıyla alakalı ya da işte anlatıcının formatıyla alakalı. Yani eğlendirme odaklı, oyunlaştırma temalı ve işte insanlara işte, yani samimi geliyorsa işte eğitmen kalıyorlar yani hani o kadar büyük problem olduğunu düşünmüyorum. Hatta çok büyük avantaj. Yani ne kadar aptalmışız dedim yani kendi kendime. Yani niye biz bu eğitimleri daha önce açmadık? İşte Anadolu'nun dört bir yanından, Samsun'dan, işte sizin yaptığınız gibi, işte Adana'dan, Bursa'dan abi eğitimlere gel diyen bir sürü genç oluyordu. Ve biz bunu organize etmiyorduk yani. Çok basit aslında Skype üzerinden ya da Discord üzerinden yapabileceğimiz bir çalışmayı yapmamışız. Yani bu bizim biraz vizyonsuzluğumuz olmuş. Pandemi biraz bunu öğretti herkese.
Peki hazır sözü açılmışken birazcık da Münazara Hitabet Derneği'nden bahsedebilir misiniz?
Münazara, önce münazarayı tanımlayayım. İngiliz parlamenter stilinde münazara yapan Türkiye'de organizasyonlar var. Münazara deyince akla hemen bu çok gezen mi bilir, çok okuyan mı bilir tarzı şeyler geliyor. Hani sıkıcı tartışmalar geliyor. Biz dünya çapında Oxford'da, Cambridge'da, Harvard'da nasıl bir format uygulanıyorsa onu uyguluyoruz aynen Türkiye'de ve bu bir dünyanın en entelektüel oyunlarından bir tanesi bu. Yani ve birçok üniversitede, o bahsettiğim üniversitelerin tamamında da çok değerli, çok önemli kulüpleri var ve işte uluslararası yarışmaları yapılıyor. Avrupa Münazara Şampiyonası, Dünya Münazara Şampiyonası diye. Format gereği çok ciddi konular tartışıyoruz. Yani hem ciddi hem eğlenceli ama işte çok gezen mi bilir, işte sigara önemli midir, işte sigara ile ilgili bir konu ya da işte teknolojiyle ilgili bir konu yerine, yani şöyle teknoloji tartışıyoruz ama işte teknolojinin gelişimi iyi midir, kötü müdür? Böyle bir şey tartışmıyoruz. Yani biz direkt Merkez Bankası'nın özerkliği kaldırılmalıdır. İşte Müge Anlı'nın tatlı sert programı kaldırılmalıdır. Türkiye NATO'dan çıkmalıdır. İşte kadın hakları ile ilgili, ekonomiyle ilgili konular tartışıyoruz ve bunlar gerçek hayatın içinden konular. 15 dakika önce açıklanıyor konular. O yüzden gençler kendilerini zaten geliştirmiş olmak zorundalar. Çok kitap okumalılar. Çok entelektüel bir oyun bu. Ve gençler çok seviyorlar. Biz de Münazara Hitabet Derneği'ni kurduk. Ben yaklaşık 15 senedir münazara yapıyorum. 10 senedir de liselerde bu işi yaymaya çalışıyorum. 11 senedir. 2009'da başladık. Şu anda Türkiye'nin dört bir yanında bizim o ilk yaptığımız şampiyonadan bu yana 100'den fazla lise kulübü açıldı. Binlerce öğrenci katılıyor her yıl münazara turnuvalarına, etkinliklerine. İşte sadece 2 sene önce 400 liseden öğrenciye dersler verdik. 10 binin üzerinde gence dersler verdik. Şu anda da Münazara Hitabet Derneği'nde hem öğretmenlere hem öğrencilere sürekli olarak içerik eğitimleri, yani entelektüel eğitimler, Türk siyasi tarihi de alıyorlar, ekonomi de alıyorlar, hukuk dersi de alıyorlar, dünya tarihi dersi de alıyorlar, argümantasyon dersi de alıyorlar. Biz her düşünceye bir şans ver diyen İfade özgürlüğünün önemine çok inanan, nefret söyleminin karşısında duran ve gençleri merkeze alan, gençleri konuşturmaya çalışan, onlara pratik işler yaptırmaya çalışan bir derneğiz. Böyle temelde.
Online olarak keza devam ediyor mu Münazara Hitabet'te çalışmalarına?
Çok ekstra devam ediyor. Her akşam dersimiz var. Her akşam bir çalışmamız var. Ya bir okul kulübüyle ya da toplu olarak. Şimdi her düşünceye bir şans verdiği bir etkinlik serisi başlattık. Bu akşam duyuracağız. Dinleyenler, bu akşam derken çarşamba günündeyiz şu anda. Hani yayının paylaşılacağı günü 9 Aralık'tayız şu anda.
9 Aralık'tayız şu an.
Her düşünceye bir şans verdiği bir seri başlatıyoruz. Ve bu seride çok ünlü isimlerle gençleri buluşturacağız. Alanında çok uzman ünlü isimlerle ve onların deneyimlerini dinleyeceğiz. Onları sıkıştıracağız. Onlarla çözüm önerilerini tartışacağız. Şimdi bugün daha açıklamadığımız için şu anda açıklamıyorum ama Münazara Hitabet'in Instagram sayfasına girerseniz orada göreceksiniz. Ünlü akademisyenler, işte gazeteciler, siyasetçilerin bulunacağı, siyaset konuşmayacağımız, daha çok politika konuşacağımız bir seri. YouTube üzerinden yayın yapacak. Muhit TV diye bir YouTube kanalımız var. Oradan yayın yapacak. Oradan takip edebilirler. Çok fazla ücretsiz program açıyoruz. Ücretli programlarımızda zaten aylık 50 lira gibi ücretler oluyor. Yani böyle büyük rakamlar olmuyor. Tabii o da birileri için büyük olabilir ama hani onu da vakfın devamlılığı, derneğin devamlılığı için ve işte eğitmenlere ödeniyor çoğunlukla. O yüzden böyle bir işte gençlerin yönettiği bir sivil toplum örgütü.
Peki, teşekkür ediyoruz. Buradan da şuradan bir yerden Muhit'in kanalına da ulaşabilirsiniz aynı şekilde. Bizim aslında bugünlük sizin için hazırladığımız sorular bu kadardı. Eğer eklemek istedikleriniz bir şeyler varsa alabiliriz.
Yani şunu söyleyeyim, dinleyen, izleyen herkese bununla ilgili bir TED konuşmam da vardı hatta. Ya mutlaka ve mutlaka psikolojik ve yeteneksel gelişimleri için mutlaka bir öğrenci kulübüne girsinler, bir dernek kursunlar, bir dernekte aktif olsunlar. Çünkü bir dernekte aktif olmak, bir kulüpte aktif olmak sizi çok fazla geliştiriyor. Yani çevrenizi geliştiriyor, becerilerinizi geliştiriyor, insanlarla çalışma, takım çalışmasını geliştiriyor, hatta takım çalışamamasını. Yani bir takıma giriyorsunuz ve beceremiyorsunuz, hata yapıyorsunuz ve olmuyor ama orada aldığınız deneyim bir sene sonra kuracağınız yapı için fayda sağlıyor. O yüzden mümkün olduğunca kulüplere girsinler ya da hiç olmadı 3 arkadaş birleşip bir yardım projesi organize etsinler. Bir hayvanlarla ilgili bir proje organize etsinler. Bunu net önerebileceğim şey. İkincisi de Yunus Emre'nin bir sözü var. Diyor ki derdi olan yollara düşer. Allah burada izleyen herkese dert sahibi yapsın. Neyi kastediyorum? Yani bir dertle uyanmaları gerekiyor. Yani sabahleyin kalktığınızda ya ben bugün gençlere şu faydayı, ben hayvanlara şu faydayı, ben kadınlarla ilgili şu çalışmayı yapacağım. Yani sizi motive eden, drive eden şey ne? Sabahları yataktan kaldıran şey ne?
Yani eğer o FIFA oynamaksa o zaman öyle bir insan oluyorsunuz. Eğer o gençlere fayda sağlamaksa o zaman gerçekten o zaman su yolunu buluyor ve size bir sürü yerden, hani bugün bilgisayar arasanız bilgisayarla ilgili her şey ilginizi çeker. Eğer gençlere fayda sağlamak istiyorsanız gençlere fayda sağlayacak her şey ilginizi çeker. O yüzden kişisel gelişiminiz için mutlaka bir derdiniz olsun ve o dert içinde bir kulüpte, bir dernekte çalışın. Hem kendinizi geliştirirsiniz hem de hayat daha güzel geçer. Daha çok, daha mutlu olursunuz yani. Böyle.
Çok teşekkür ederiz. Bizim katılımınız bizim için çok değerliydi. Gerçekten kırmayıp bizi geldiğiniz için teşekkür ederiz. Vakit ayırdığınız için.
Bu yaptığınız şey de çok değerli. Yani işte Discord yayınları yapmanız, YouTube yayınları yapmanız ya da işte podcastler çekmeniz çok daha fazla olması lazım. Dinleyen herkes ilgi alanı neyse denesin de yapsın yani. Şu yaptığınız şeyi ben çok değerli buluyorum. Daha da fazla başka okullarında yapması lazım.
Tekrar teşekkür ederiz. O zaman Sosyal X izleyicileri ESASLI Meselelerin bir bölümünün daha sonuna geldik. Bir dahaki ESASLI Meseleler veya başka bir programda görüşmek üzere. Kayıtlı günler diliyoruz.